Emine, Gökhan nerede? Oğlum nerede?
Oğlum deme benim oğluma. Yalancı. Hastayım dedin. Merhamet ettik. Seni eve aldık. Ama sen yine rahat durmadın. Bak oğlumun başını belaya soktun.
Bunları konuşmanın sırası değil şimdi Emine. Nerede Gökhan? Burada mı?
Sana ne ya? Sana ne?
Kızım bir dur, bir çekil.
Ya çekilmeyeceğim, çekilmeyeceğim. Gökhan senin için aldı o parayı. Çocuk borcunu ödemek için sabahlara kadar çalıştı. Yetmedi, polise gidip teslim olacaktı. Hırsız ev yatacaktı hapislerde sırf senin yüzünden. Ya sen nasıl bir babasın, nasıl bir babasın ya?
Bilemedim ben. Bilemedim ben ne yapacağımı. Yanlış yaptım. Bilemedim.
Ne oluyor? Ne oldu? Niye koşuyor? Ne oluyor kızım? Niye koşuyor? Hayır. Hayır ya, hayır, hayır. Hayır. Ne oluyor? Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, ne olur. Gökhan. Gökhan ne olur gitme, ne olur gitme Gökhan. Bak bana söz vermiştin, döneceğim demiştin bana. Ne olur gitme Gökhan, ne olur gitme. Ne olur Gökhan yalnız bırakma beni. Ne olur yalnız bırakma beni Gökhan, ne olur gitme. Gökhan ne olur gitme.
Yemeği hazırla çabuk.
Tamam. Ne olur, ne olur gitme, ne olur gitme. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur. Allah'ım. Gökhan ne olur aç gözünü, bak ben buradayım. Söz verdin bana, ne olur döneceğim dedim bana Gökhan. Gökhan ne olur, ne olur, ne olur. Gökhan! Ne olur dayan Gökhan. Ne olur. Gökhan ne olur aç gözlerini. Gökhan bak buradayım ben. Buradayım ben. Ne olur dayan, ne olur.
Niye durdular?
Niye durdular? Niye durdular? İyileşti de mi durdular? Toprak Bey oğlum ha? Bey bir şey söylesene. Ha, bilen var mı? Niye durdular ha?
Niye durdunuz? Ya niye durdunuz? Bir şey yapsanıza! Niye durdunuz? Ya bir şey yapın! Bir şey yapın! Bir şey yapın ne olur, bir şey yapın! Ne olur! Bir şey yapın ne olur!
Cemre, kızım. Bak. Bak gülümsüyor, gördün mü? Bak. Bak gülümsüyor oğlum. Oğlum gülümsüyor.
Hayır, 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 hayır. Cemre! Cemre! Cemre, Cemre dur. Ya niye bir şey yapmıyorsunuz? Niye duruyorsunuz öyle? Bir şey yapsanıza. Ya kalp masajı bir şey yapın, yapın bir şey. Bırakmayın öyle, bırakmayın. Ne olur bir şey yapın.
Başınız sağ olsun.
Hayır, hayır ya ölmedi o, ölmedi. Ölmedi, bir şey yapın, ölmedi. Yaşayacak o. Yaşayacak, yapın bir şey yapın. Cemre, bir şey yapın, bir şey yapın. Hayır ölmedi, yaşayacak. Gökhan, Gökhan.
Necmi Bey iyi misiniz? Necmi Bey taşı bile.
Gökhan, Gökhan, Gökhan ne olur uyan bak ben buradayım. Gökhan uyan, ne olur uyan. Gökhan ne olur uyan bak beni yalnız bırakma ne olur. Cemre hadi gel. Gel güzelim. Ne olur. Gökhan ne olur uyan, ne olur, ne olur yardım edin, ne olur bir şey yapın, yardım edin. Gökhan ne olur, Gökhan, Gökhan ne olur uyan. Gökhan ne olur, ne olur, ne olur uyan Gökhan. Ne olur Gökhan, ne olur. Cemre. Gökhan ne olur uyan, ne olur.
Cemre tamam.
Ya bırakın, ne olur bırakın.
Cemre.
Bırakın, bırakın. Gökhan. Gökhan hayır bırakmayacağım, bırakmayacağım. Gökhan ne olur uyan Gökhan. Gökhan. Gökhan ne olur, ne olur. Ya ne olur yardım edin, ne olur yardım edin. Cemre gel gidelim. Cemre tamam. İzin vermiyorum, ölemez. Ölemezsin Gökhan, Gökhan. Gökhan ne olur. Gökhan, hayır. Hayır ya ölmedi o, ölmedi.
Güliçkimisin valida başkaşa, çkimire dogiçki taskyuli.